Filtreyi de aldım geldim. Filtre zaten artık bayağı kirlendi ama yine bunu da temizledim. Şu an sadece rengi böyle. Ee, zaten bundan da yeni bir sipariş verdim. Gelecek. Bunu böyle takıyoruz. Ee, şu temiz tarafı arkaya geliyor. Kirli tarafı ön tarafta. Süngerini de yıkadım. Kovasını da yıkadım. Şu şekilde takıp haznesine oturtuyoruz. Kapağını da önce şu kısmı geçirip şöyle yaptığımız zaman zaten tamam oluyor. Böyle şuranın oturması lazım. Yani şuraya basıp çıkardığınız zaman, şu an çıkaramayacağım tek elle ama ya da bir saniye. Çıkarırken şurası şurası hareket ettirince zaten bu da otomatik kendini atıyor. Böyle bir şekilde çıt sesi geldiğinde de oturmuş oluyor. Bir de şu arkada süngeri vardı. Burayı ilk kez yıkadım. İnşallah doğru bir şey yapmışımdır. Bilmiyorum yani, bilenler varsa yazabilir. Şu şekilde yine süngerini oturttum. Ama bayağı bir kara sular aktı yani. Yine şu ikili yerini önce oturtuyorum. Buradan da çıt sesi geldikten sonra artık tertemiz temizliğe hazırız. Koltukları çekeyim. Hazır süpürge de tertemizken. Bu yastıkları böyle yığdım. Yastıklı kesinlikle ama kesinlikle tercih etmeyeceğim bir model bundan sonra yeni aldığımda. Çünkü tamamen düzgün, düzenli insanlar için, görüntüyü düzgün seven insanlar için negatif bir durum. Yani kesinlikle düzgün tutamıyorsunuz. Fazla gelenler sürekli bu koltuğun üstüne atıyoruz. Yani hiçbir zaman <laughs> işlevini yerine getiremedi. Şurada tek bir tane başımıza koyduğumuz dışında hiç gerek yok. O yüzden bir daha koltuk aldığımda kesinlikle yastıksız koltuk tercih edeceğim. Şimdi süpürgeyi ortaya getirdim.
Koltuk kılıflarını çıkarmayacağım ama daha sonra onları da yıkamayı düşünüyorum. Şimdi koltuk ucunu getiriyorum ve çekmeye başlıyorum. Koltukları çekerken bu iki koltuk ucunu normalde e, şunu kullanıyordum ama şunu kullanmıyordum. Taşındıktan sonra koltukları detaylı süpürgeye çekip silmeyi istedim. Bununla normalde şu araları sadece şu yuvarlak ucuyla çekiyordum. Ama bunun taktığım zaman şöyle göstereyim. Şu ara yerleriniz varsa koltuklarınızda ya da şu e, açılıyor zaten benim kanepem ama ya da şu ara yerleri şuraların içine kadar mesela zaten çekerken gösteririm. Şuraların içine kadar giriyor ve elimi soktuğumda e, normalde hissettiğim <laughs> kırıntı vesaire bununla çektikten sonra hiçbir şekilde artık elime gelmiyor. O yüzden bununla araları, bununla koltuğun yüzeyini çekmeye devam ediyorum şimdi.
Dağ gibi çamaşır ve ben. <clears throat> Şimdi bunları hızlıca katlamam gerekiyor. Daha sonrasında yemek yapmam gerekiyor çünkü başlayayım ben. Akşam yemeği hazırlıklarına geçtik. E, mercimek çorbası yapıyorum. Tarifini zaten bir önceki videoda vermiştim. Çok kolay, basit, her şeyi çiğden yapıyorum. Yanına e, biber dolması yapmayı düşünüyorum. Bir de belki makarna yaparım. Yemekleri iki günlük hale getirmek için bilmiyorum ama şimdilik böyle mercimeğimi pişireyim. Daha sonra dolmayı yaparken görüşürüz. Kahvaltı yapmıştık. Sonrasında bu arada fırında bir şeyler hazırlamıştık kahvaltıya. Hemen kahvaltıya oturmadan bir de kek çırptık, koyduk. Pişti bile. Şimdi soğumasını bekliyorum çıkarmak için. Aslında soğumuş sayılır, çıkarabilirim. Çıkarayım, tekrar geleyim. Evet hanımlar, kekimi çıkardım. Ancak birazcık zor çıktı. Olsun, önemli değil. Zaten biz yiyeceğiz. İki renkli yapmıştım. Aslında cevizi falan da var içinde. Aslında üzerine koydum daha doğrusu. İçinde değil de ben içinde çok sevmiyorum. Üzerinde biraz daha en azından kavrulmuş oluyor. Yumuşak kalmamış oluyor. İçindeki ceviz o yüzden hoşuma gitmiyor. Hatta şurada görünüyor cevizler de.
Böyle çayımızın yanına bize eşlik edecek. Bize afiyet olsun şimdi. Geldim çorbama bakmaya. Böyle kaynıyor zaten. İyice kaynasın. Bu taneler biraz daha böyle kendini bırakmış olacak. Yani çok tarif verilecek bir çorba değil zaten. Her şeyi çiğden de atabilirsiniz. Veya biraz kavuruyorum hatta ben en başında. Kavurarak da yapabilirsiniz. İyice ezilecek içindeki yiyecek. Geldim çorbama bakmaya şimdi de. Kaynamış, iyice yumuşamaya başlamış mercimekleri. Böyle içindeki malzemeler tamamen yumuşayınca zaten görüntüde de kendini bırakacak. Kolay yani, tarif verilmesi gereken bir çorba değil aslında. İstediğiniz çoğu şeyi çiğden koyup biraz kavurup pişince de blenderdan geçiriyoruz. İçeriği değişiyor bence mercimek çorbasının. Yani sebze çorbası gibi de tüketiyoruz. Veya sadece patates ya da mesela bugün bir şey koymadım. Biraz sıvı seviyoruz çorbaları. Biz öyle çok kıvamlı çorbalar sevmiyoruz. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Patates, havuç vesaire onları her zaman koymuyorum. Bazen de brokoli, karnabahar, havuç, patates, soğan, kırmızı biber. Ama sarımsağı unutmuyorum. Sarımsak çünkü hepsinin tadını biraz daha toparlamış oluyor. Bazen öyle yapıyorum, bazen böyle. Bugünlük böyle oldu. Şimdi pişsin. İyice ezilsin içindekiler. Daha sonra blenderdan geçirdikten sonra yemeğe hazır olmuş olacak.
Ve bunu da tam bir milyon dolarlık bir krediyle yapacağım.
Sence bu yeterli mi?
Biraz dikkat edeceğiz ama bence iyi bir başlangıç noktası olacak.
İyi bir rakam.
İyi bir plan.
Tam bir milyon dolar.
Bu hoşuma gitti.
Sadece iki gün geçti. Eddie sonunda yenileme çalışmaları için binayı kapatmaktan başka bir yol olmadığını fark etti. Peki.